Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sahanda yumurta yapacağım. Malzemelerim 2 adet yumurta, tereyağı, tuz, isteğe bağlı karabiber ve pul biber. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi sahanda yumurta yapımına geçelim. Tavamızı ocağa koyduk. Biraz kızdırıyoruz. Kızdırdıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Evet, tereyağımızı erittik. Şimdi 2 yumurtamızı kırıyoruz. Dağıtmadan yumurtamızı kıralım. Şimdi tahta kaşıkla şöyle her tarafına böyle birer delik açalım. Her tarafının eşit şekilde pişmesi için yumurta sarılarını delmemeye özen gösterin. Evet, şimdi üzerine tuz serpiyorum. Altını kısalım. Evet, ben her zaman şöyle yapıyorum sahanda yumurtamı. Bu kenarda biriken tereyağları tahta kaşık yardımıyla alıyorum. Yumurta sarılarının üzerine biraz gezdiriyorum. Bunu yapmamın nedeni de tereyağının üste geçmesi ve daha lezzetli olması. Bu şekilde tereyağını alıp kaşıkla üzerine döküyorum. Şimdi bir kapak yardımıyla ağzını kapatıyorum. Yumurtalar istediğimiz kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Şimdi yumurtalarımızı kontrol ediyorum. İstediğimiz kayısı kıvamına gelmiş. Siz daha çiğ seviyorsanız pişme süresini azaltın kontrol ederek. Ben şimdi altını kapatıyorum. Tereyağlarını tekrardan şöyle üzerine yine gezdiriyorum. İsteğe bağlı pul biber ve karabiber ekliyorum. Evet, işte bu kadar sahanda yumurta yapmak kolay. Denemenizi tavsiye ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.